Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karışık 15 TL'ye aldığım Brawl Stars 10 tane karışık seri kartlarımı bakacağız. Ben de ilk defa bakıyorum. O zaman bakalım. Bir tane Mortis. Rockçı Mortis. Bir tane standart Albay Raf. Bir tane Muhafız Rico. 25 binlerde güçleri ve canı. Bir tane baskıcı Cordelius. Bir tane standart Ash. Bu da güçlü. Bir tane Akrep Willow.
Sonra çekersin.
Bir tane daha Akrep Willow ama bu hologram değil. Bir tane standart Fang. Bir tane yarışçı Carl. Bir tane de dikenli Eevee. Arkadaşlar, kartlarımız bu kadardı. Bay bay.